Bandırma Kent Konseyi tarafından hayata geçirilen Kadın Dayanışma Merkezi sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde hizmete girdi. Eski El binasında hizmete giren Dayanışma Merkezi'nde şiddet mağduru kadınlar psikolojik ve hukuki destek alabilecekler. Kadın Dayanışma Merkezi'nin açılış törenine Bandırma Belediye Başkanı Sedat Pekel, Başkan Yardımcısı ve C H P Bandırma Belediye Başkan Adayı Dursun Mirza, Bandırma Kent Konseyi Başkanı Selim Panç, C H P Bandırma Kadın Kolları Başkanı Yasemin Kola ve çok sayıda kadın katıldı.
Bandırma Kent Konseyi olarak Dünya Kadınlar Günü'nde Kadın Danışma Merkezi açmanın gururunu yaşıyoruz. Bu gurur tabii ki öncelikle kadınlarımızın. Bu projenin hayata geçmesinde emeği geçen tüm, tüm gönüllü kadın arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Yaklaşık bir yıldır bu projenin hayata geçmesi için çalıştılar. Bursa'da, İstanbul'da, Diyarbakır'da kurs gördüler, staj yaptılar. Mutfağından, eşlerinden, çocuklarından zaman ayırdılar bu proje için. Onlara minnettarım. Çok teşekkür ederim. Dünyada her dört kadından birinin şiddet gördüğü bu dünyamızda böyle bir proje çok anlamlıdır. Ve aynı zamanda bu proje Bandırma'da sivil toplum örgütü olarak hayata geçirilen ilk projedir. Gönül ister ki bundan sonra hiçbir kadın şiddet görmesin. Ve bu temenniyle, bu temenniyle e, bu projenin koordinasyonuna görev alan Sayın Hocam Muazzez Palta'ya söz veriyorum. Ve hepinize tekrar tüm kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Merkezimizin hayırlı uğurlu ve şiddete engel olması diliyorum.
Peki bu Kadın Danışma Merkezi'nin açıldığı gün sekiz Mart. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Ben tüm kadınlarımızın Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyorum. İnşallah her sekiz Mart'ta bir öncekinden daha iyi duruma gelmesini istiyorum kadınlarımızın. Değerli bayan arkadaşlarım, değerli kadınlar, bu ülkenin kurucusu Büyük Atatürk göz kamaştıran bir ışık yaktı bir ülkede. Medeni yasayı çıkardı. Kadınla erkeği eşitledi. Bir erkeğin bir kadınla evlenmesi şartını koydu. Medeni yasayı çıkardı, miras hakkından yararlanmasını sağladı. Onun ötesinde dünyadaki gelişmiş ülkelerin birçoğundan önce kadına seçme seçilme hakkını verdi. Ama bunların yasalara girmiş olması onların tamamıyla hayata geçtiği anlamına gelmiyor. Son dönemde, son on bir yıldır Bu ülkeyi yöneten zihniyet kadınlarımızı daha da geriye götürdü. O zihniyet ki kadınları eve kapatan, sadece çocuk doğurup büyüten insanlar olarak görmeye başladı. Ama biz biliyoruz ki Türkiye Cumhuriyeti Atatürk ilke ve devrimleriyle, Cumhuriyet'in kazanımlarıyla bu kendine biçilen elbiseyi yırtıp atacaktır. O yüzden şiddet gören kadınlarımıza, avukatlık işi olan kadınlarımıza, çocuk, e, ana çocuk sağlığı konusunda, psikolog e, yardımı konusunda bu kadın merkezimiz, kadın danışma merkezimiz hizmet verecektir. Ben başta belediye başkanımız olmak üzere emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Tabii ki bu arada e, Bandırma Kent Konseyi Kadın Meclisi Başkanı, değerli arkadaşım, değerli partidaşım, sosyal demokrat arkadaşım Nesrin Aydoğmuş'u da burada huzurlarınıza anmadan geçemeyeceğim. Bize verdiği emekler için Bandırma'ya, Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve Kent Konseyi'ne verdiği emekler için ben kendisine çok teşekkür ediyorum. Yerinde rahat uyu Nesrin abla. Bıraktığın mücadeleyi biz sonuna kadar devam ettireceğiz. Ruhun şad olsun.
Tüm dünya kadınlarının bugününü kutluyorum. Ve biz de dedik ki bu anlamlı günde kadınlarımızın çeşitli sıkıntıların çözümü konusunda onlara yardımcı olma adına Kent Konseyi'nden gelen teklifi olumlu yanıtlayarak ve onların tüm ihtiyaçlarını yaklaşık olarak karşılanmasına destek vererek biraz sonra açılışını yapacağımız Bandırma Kent Konseyi Kadın Danışma Meclisi'nin önce temelleri atıldı. İnşallah kurdeleyi de hep beraber keseceğiz. Ben biraz sonra görüşlerimi paylaşmadan önce gerçekten çok sevdiğim, saydığım, kentimizde kadınlarımızın karşılaştıkları sorunların çözümü ve bilinçli kadın hareketinin oluşmasında bayrağı hep en önde sallayan, yüreği insan sevgisiyle dolu sevgili Nesrin Aydoğmuş'u tekrar saygıyla anıyor, kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Bu iki bin dokuz Mart'ında aldığımız hizmet bayrağını, kutsal hizmet bayrağını inşallah otuz Mart iki bin on dört tarihinde yapılacak genel seçimleri sonrası sandıktan çıkan oylarla yeni bir yönetime, yeni bir arkadaş grubuna biz bunu teslim edeceğiz. Elbette sandıktan çıkacak sonucu hemen kestirmek, söylemek kolay değil. Ama bakıyorum halkımızda, arkamızda öyle büyük halk desteği var ki Sanki seçimin sonucu şimdiden belli. Onun için bu bir sorumluluk. O güne kadar arkadaşlarımız çok daha fazla çalışarak, herkesle bütünleşerek ama kadınlarımızı hep arkalarında hissederek, nasıl geçmişte onların gücüyle, dinamizmiyle, gençlerimizle, erkeklerimizle bütünleşerek yerel ve genel seçimlerde büyük başarılara imza atmışlar. otuz Mart'ta da inşallah bunu yapan insanların rahatı, huzuru, mutluluğu ile kentte yaşayanları da mutlu etme anlayışını öne çıkaran insanlar oluruz. Kent konseyimiz bizden önce de vardı. Ama kent konseyinin kuruluş amacına uygun olarak çalıştığını söylemenin ben mümkün olmadığını düşünüyorum. Öyle mi değil mi? Gelen isteyenler bakarlarsa görebilirler. Kent konseyi özellikle Kent Konseyi Başkanımız Selim Panç Doktor başta olmak üzere Kent Konseyi Yürütme Kurulu üyeleri ve çok sayıda bizim meclisleri var. Gençlik Meclisi, Emekler, Kadınlar Meclisi hepsi birbirlerine hizmette yarıştılar. Sevgiye, saygıya, göre öndeki hedefe ulaşma konusundaki işbirliğiyle el ele, kol kola, omuz omuza geldiler. Biz de kendilerine destek verdik. Onlar bizim işimizi kolaylaştırdılar. Onlar Bandırma'nın önünü açtılar. O nedenle ben de Kent Konseyi'nin değerli başkanına ve birlikte çalıştığı ekibine çok teşekkür ediyorum. Ama yine biraz ayrıcalık yapalım. Kadınlara biraz fazla teşekkür ediyorum. Vallahi onlar fazla çalıştılar. İnşallah bu çalışma devam edecek. Biz de kadınlarımızı seviyoruz. Başı açık kapalı, oradan gelmiş buraya gitmiş, etnik kökeni, milliyeti, cinsi insanlarımızı seviyoruz. İnşallah Bandırma'da onları bir potada eriyerek, el ele, kol kola, omuz omuza Bandırma'ya hizmette devam edecek arkadaşlarımızın da arkasında durarak mutlu yarınlar diliyorum. Bu güzel eserin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Emeği geçen herkese, unuttuklarım varsa onlar da affola. İnşallah hep beraber daha nice günlerde beraber olacağız. Saygılar sunuyorum hepinize. Teşekkür ederim.